Koray. Organize. Sende. Geldim. Sakin ol, geldim. At. Atsana önüme. Niye oğlum bu kadar geç kaldın? Tamam, güzel. Bir daha.
Defansta Puyol var. Puyol.
Hemen topu alalım lütfen.
Defansta Carles Puyol.
Carles değil, Charles değil mi onun adı?
Yok ya, Carles Puyol.
Doğru. Carles Puyol. Çocukların yaşı küçük ama Puyol'u biliyorlar. Evet, alalım abi.
Geldi Ahmet kimden sizler?
Ahmet bir.
Sizler ama sizlere kaleci oyuncu yok. Sizlere kaleci oyuncu yok.
Çok güçlü
Boş ver. Boş ver.
Koray. Hemen at, hemen at.
Sizlere kaleci oyuncu yok ha. Ya niye?
Tamam, ilk Ahmet sen geç. Sonra devam ederiz.
Hayır abi. Bırak ya.
Gel gel avantaj ver.
Tamam, faul faul ver. Ağlamasınlar.
Kim daha iyi göstereceğim sana.
Haydi Çağan.
Ama Koray nasıl kurtardım seni ve aynı anda şey.
Oo, tamam biz de. Sakin geldim. Bekle oğlum, dursana ya. Çocuk daha yeni bana attı.
Asıl benim elim gitti.
Evet Koray. Çok iyi lan. Harika bas, bir daha. Biraz gerinde kaldı. Bir daha gel. Çok iyisin. Çok iyisin. Sağ köşe mi sol köşe mi seç. Korner. Çağan'dan. Çağan'a değdi. Topuğuna değdi. Ahmet geldim.
Abi böyle yapıyorsunuz ama ya.
Hiçbir şey yok. Ne yaptım ya? Ahmet. Çok iyisin. Bravo be. Çok iyi gol.
Ya böyle yapıyorsunuz böyle.
Beleş gol.
Bak bir şey diyeceğim. Şöyle şeyler.
Öyle değil böyle.
Ya bunlar var. Futbol oynasan sen var ya.
Daha yeni geldi.
Müthiş gol. Çak Ahmet.
Ne ya, çok güçlüsünüz.
Çok güçlüsünüz diyorsunuz. Skor 4-4. Bravo. Çok güçlüsünüz diyorsunuz. Berabereyiz. Tamam biz de.
Çağan iyi pas at.
Geldim Koray. Geldim.
Ahmet artık sen kaleye geç.
Oğlum iyi pas ne? Topu süreceğim.
Ahmet kaleye.
Ah be. Güzel. Berabere şu an 4-4.
Onda biter.
Ay. Devam. Bravo Koray, geldim. Çok iyi lan. Attın onu.
Bu ne ya?
Çok iyi. Bravo, iyi düşündün de geçmedi. Güzel. Ahmet şişir.
Tamam. Girmedi. Sıkıntı yok. Bak gözlüğü almasam çarpmıştı şu an. Geldim Koray. Çok iyi. Gel. Benle gel. Bir daha. Ya da vur. Bir daha gel. El var. Penaltı. Evet, penaltımızı alalım.
İki tane vuracaksınız.
Tamam. Kaleci değiştiği için mi?
Benim olsun.
Evet.
Ne diyeceğim? Niye senin benim olsun?
Tamam, ikinciyi Ahmet vursun hadi. İlkini ben vuruyorum.
Kaçırırsan ama.
Gol atarsan.
Gel.
Ya. İkinciyi vuramıyor.
Müthiş gol. Vuramıyor mu?
Evet. Evet, gol atarsan vuramıyor.
Ha tamam. Öne geçtik şu an 5-4. Evet. 4-1 miydi? 4-2 miydi?
4.
4-2 öndelerdi.
Evet.
5-4 öne geçtik.
Ahmet geldiği için geçtiniz. Güçlü olun.
Ama 2 kişiydik. Sonuç olarak siz 3 kişiydiniz. Casillas bugün güzel kurtarışlar yaptı ama. Haydi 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 haydi.
Tamam sen de fazla durma. Muhammed
Yok ben defans. Muhammed biraz ileri oynasın.
Çağan defansta iyi duruyor bugün.
Muhammed biraz da defansta oyna.
Tamam aldım.
Ya yok ya.
ayakta uyuyorsun ayakta.
Oğlum ne ayakta oynuyorsun? Doğru düzgün pas ver o zaman.
Koray. <laughs> Pardon. İyi misin?
Korner.
Korner. Ahmet. Tamam çıktı çıktı. Bizde hayır. Berat'tan çıktı. Bravo.
Aferin.
Taç var.
9 numara. Ronaldo Icardi.
Ben ileri kullanabiliyorum.
İleri kullanmayalım ya.
Ben şuraya kadar kullanırım ortaya kadar.
E tamam al hadi. Direkt atsam bu buraya at. Koray. Ah be.
Muhammed.
Koray vur onu. Vur gol. <laughs> Casillas'a bak ya. Geldim. Çok iyi bir daha. Geldim.
Şimdi ne yapacağız?
Çok iyi. Ahmet sen de. <laughs> Tamam berabere.
Kesin yapacağız sandım.
Çok kişiler ya Koray.
Evet, ben eline şart.
Hayır sen öyle bir şey yok. Çok top al gel hadi hadi hadi.
Eline şartı.
Hadi geç kalıyoruz.
Ağlama ya.
Değmedi bile çocuğa hadi.
Ya sonra her zaman ağlıyorsun ya.
Haydi haydi.
Evet 7.
At Can. İleri Koray ben atacağım sana yine. Koşu yap.
Tamam bizde. Sıkıntı yok.
Ben olmasam şu an kaç tane gol yemiştin ha?
Aa!
Ayağıma.
Çağan'ın faali vardı da sen vurdun benim <laughs> ama topa vuran benim. Haydi devam. Haydi haydi haydi.
Derbi hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok sıkıcıydı.
Oğlum Çağan git al ya, hep böyle.
Bana ne ya? 2 saattir atıyorsunuz, alıyoruz.
Hadi. Tamam, atan kazanır. 7-7 atan kazanır hadi.
Atan alır, hayır altın gol.
Çağan dur.
Evet, penaltı.
Tamam.
Penaltı.
Penaltılar.
Tamam gelin hadi.
Geçin.
Penaltılar.
Ev sahibi biziz.
Ha?
Ev sahibi biziz. Bu sefer sen geçin.
Kaleye ben geçemem. Gözüm var.
Evet.
Sen geç. Senin elin eldivenin var ya, sen geç.
Bize kaleci ben Bize kaleci benim.
Ha?
Bize kaleci benim.
Uçan. Nereye çekiyor?
Buradan çekiliyor.
Çocuklar geriye.
Çekiliyor.
Evet oradan. Çocuklar geriye geri. Şş.
He, oradan.
Tamam geriye. Geriye geriye geriye. Koray geriye. Hayır sen geriye geç. Ahmet geriye. Burayı boşaltın. Sadece penaltıcı.
Ya orta sahaya.
Sadece penaltıcı. Hadi tamam. Hadi Can. Evet 1'de 0. Devam. Bizden kim vuruyor?
İkiyim.
Sen kalecisin ya. Tamam sen vur gel. Hemen Ahmet sen vur.
Ben ikiyim.
Ya niye ya? Başka zaman vuruyorduk.
Pardon vurur. Çağan vurdu kalecimiz.
Haydi.
Hayır ben kaleci. Ben ikiyim.
Evet Ahmet de. Şey geri çık Muhammed.
Bu arada bundan sonra Ahmet'ten sonra ben atacağım.
Oo harika gol. Bravo. Geriye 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 geriye. Bu tarafa Çağan buraya. Çağan buraya. Çağan.
Ya!
Buraya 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 buraya. Ahmet sen de.
Top da yüzüme gelecek sanki orada.
Evet attı gene. Koray. Evet. Haydi. Tamam. Şu an beraber oldu.
Tamam.
Evet Çağan çıkar mısın? Çektin sen.
Al sana ya.
Evet Icardi sendeyiz. O kadar gerilmene gerek yok. Son kişi benim. Ben de çekiyorum ve bitiyor.
Ne alaka?
Hayır. Ya.
Atamazsanız berabere kalıyor.
Ya.
Tamam işte atarsam biter.
Hayır. Bizim de hakkımız var.
Hayır bizim de hakkımız var.
Kim var? Kim kaldı?
Siz atarsanız.
Ben atacağım. Hayır.
Hayır ben atarım.
Sen niye bir mızıkçılık yapıyorsun? Sen çektin de atamadın işte.
Penaltıcı benim ya.
Onda var. Atamadın ama. Haydi.
5'te biter.
Son iki penaltı değil.
Ben atarsam.
Şu an 1-1 5'te biter.
Küçük Ahmet atıyor ha.
Ben atıyorum. Sıra bizde. Sıra bizde.
Kurtardım ya.
Duruyorsunuz.
Ağlanmak yok. Şimdiden söyleyeyim.
Anca ben anca.
<laughs> Ağla.
Biter bu arada 2-1.
Ahmet de.
3'te biter.
Bitti oğlum bu şu an Ahmet kaçırırsa bitiyor.
Yok.
Bu kadar.
Hayır yok bitmiyor.
Atar. Ağlama boşuna.
Ağlama.
Evet. Ahmet atarsa devam eder, kaçırırsa.
Aban. Hayır 3'te biter.
Hadi. Vur hemen. Evet, biz kazandık.
Yok.
Geçmiş olsun.
Hayır ya.
Hayır.